iki bin yirmi dört yıl sonu enflasyon tahminini iki puan yukarı güncelleyerek yüzde otuz sekize çektik.
Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini değişti. Milyonlarca emekli Ankara'dan gelecek habere kilitlendi. Temmuz'da maaşlar ne kadar zamlanacak? Hesap makineleri çalışmaya başladı.
Enflasyonda zirvenin yetmiş beş yetmiş altı civarında olacağını öngörüyoruz.
Yıllık enflasyonda zirve Mayıs'ta görülecek. dört aylık enflasyon şimdiden yüzde on sekiz virgül yetmiş iki. Başkan Fatih Karahan'ın öngörüsü gerçekleşirse beş aylık tüfe yüzde yirmi iki virgül kırk biri bulacak. İlk altı ay beklentisi ise yüzde yirmi beş virgül otuz dokuz. Bu da emekli aylıkları en az bu oranda zamlanacak demek. Ancak memur ve emeklisinde toplu sözleşme devreye gireceği için onların maaş artışı yüzde yirmi seviyesinde kalabilir. altı aylık enflasyon tahminleri tutarsa en düşük memur emeklisi maaşının on yedi bin altı yüz seksen sekiz lira olması bekleniyor. S S K ve Bağkur emeklilerinde ise en düşük maaş on bin lira. yüzde yirmi beşlik artış yaşanırsa en düşük aylığın on iki bin beş yüz lira olması öngörülüyor.